2004 yılında Aralık ayında bir müzayedede 3,5 milyon dolara satılarak Türkiye'nin en ünlü tablosu haline gelmeyi başardı. Şu anda Pera Müzesi'nde, Odakule'de, Beyoğlu'nda herkes tarafından görülebilir. Oldukça etkileyici bir tablo, sizi resmen çağırıyor. 222 santim boyunda, 117 santim eninde oldukça büyük bir eser. Türkiye'den ilk defa yabancı bir yapboz şirketi tarafından yapbozu yapılan bir tablo. Otellerde koridorları süslüyor, kebapçılarda duvarları süslüyor. İnsanları gerçekten bu kadar etkileyen bir tablo. Acaba içinde gizlediği bazı şeyler olabilir mi? Osman Hamdi Bey'in tablosunun içerisinde etrafında kaplumbağalar olan, ayakta duran, hafif eğik bir şekilde resmedilmiş bir kişiye bakıyoruz. Görüntüsü daha çok bir dervişi andırıyor. Sırtında bir kaftan var, başında bir sarık var, etrafında kaplumbağalar var. Kaplumbağa terbiyecisinin sırtında kaplumbağanın kabuğuna benzeyen bir şey var. Boynunda asılı olan bir sopa, elinde hemen arkada tuttuğu bir müzik aleti, kaplumbağaların önünde ise yapraklar görüyorsunuz. Biraz yıkık, duvarlarındaki boyalar sökülmüş, pencereye doğru yönelmiş bir adama bakıyoruz. Kaplumbağa terbiyecisinin sırtında bir kaftan var. Kaftan ne renk? Kırmızı, turuncu, kırmızıya yakın bir turuncu değil mi? Ve bakın resmin içerisindeki en hakim renklerden bir tanesi. Şimdi kırmızının anlamını biliyoruz. Kırmızı gücü simgeliyor. Çok rahatlıkla hemen yakalama şansımız var. Neden? Çünkü devlet büyüklerinin önüne zaten kırmızı halı seriyoruz. Neden seriyoruz? Beraberindekiler, oraya gelenler o gücü hissetsinler diye. Kırmızı gücü simgeliyor. Fakat burada kırmızıya yakın bir turuncuyu tercih etmiş Osman Hamdi. Yağmur yağdıktan sonra ne çıkar? Gökkuşağı. Gözünüzün önüne getirir misiniz? Hangi renkler var gökkuşağının üzerinde? Morla başlıyor, yukarıya doğru çıkıyor. En tepedeki renk kırmızı. Hemen onun altında yer alan renk turuncu. Kırmızı en ucu, yani en büyüğü gösteriyor belki de. Fakat burada Osman Hamdi liderin üzerinde, terbiyecinin üzerindeki rengi tam kırmızı yapmamış ama kırmızıya yakın bir turuncuyu tercih etmiş. Güven çok önemli bir konu çünkü bakın kaplumbağa terbiyecisi kaplumbağalarla uğraşıyor. Kaplumbağalar kabuklu hayvanlar. Eğer güvenmiyorlarsa, bir tedirginlik varsa maalesef kafalar hep içeride. Bir şeyler söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz, müzik çalıyorsunuz, sopayı gösteriyorsunuz ama sizi duymuyorlar. Sadece o kurumda kalabilmek için yapmaları gerekeni yapıyorlar. Resme dikkatli baktığınızda hemen göreceksiniz.
Kaplumbağaların önünde yapraklar var ve önünde yaprakları gören kaplumbağalar terbiyecinin başında. Bakın, önünde yaprakları göremeyen kaplumbağalar terbiyeciden uzaklaşıyorlar. Yani eğer liderlik etmek istiyorsanız önce ödülü gösterin ve ödül yerdekilere, kaplumbağalara yakın olsun. Yani ödül çalışma arkadaşlarınıza, ekip arkadaşlarınıza yakın olsun. Ama ceza size yakın olsun. Ancak ihtiyaç duyduğunuzda kullanabileceğiniz bir yerde olsun. Ve bakın, kaplumbağa terbiyecisi tam odanın ortasında, kaplumbağalar etrafta. Kaplumbağaların önünde değil. Liderin Türkçesi önderdir. Önde giden ve yol açan anlamında kullanmış olduğumuz bir kelime. Bununla birlikte burada önde olan bir insan görmüyoruz. Tam ortada olan bir insan görüyoruz. Lider, leader'dan geliyor İngilizce ve Latince kökeni köle. Yani hizmet etmek zorunda olan bir insandan bahsediyoruz. Hemen hemen tüm kurumlarda çalışanlardan daha yüksek bir şekilde ücretlendiriliyor liderler. Ve bakın, terbiyecinin elinde tuttuğu hemen arkasında yer alan bir müzik aleti var. O müzik aletinin adı ney? Kurumda nasıl sesler duymak istediğimizle ilgili belki bize bir şey söylüyor. Flüt çalınır, keman çalınır, piyano çalınır, akordeon çalınır, arp çalınır. Fakat ney üflenir. Tüm diğer üflemeli müzik aletleri çalınırken neye üfleme fiili uygun bulunmuştur? Peki ney neden çalınmaz da ney neden üflenir? Bursa'da Emine Örnek Okulları ile bir eğitim çalışması gerçekleştiriyoruz. Terbiyeci resmini gösterdim. Ön sıradan bir tane öğretmen elini kaldırdı. Hocam dedi, tablonun üzerinde bir yazı var. Ne yazdığını biliyor musunuz? Hayır dedim, bilmiyorum. Bir yazı mı? Ben onu daha çok bir şekil olarak hep düşünmüştüm. Yok hocam dedi, hayır bir yazı var. Yazının üzerinde sevgiyle ilgili bir şey yazıyor ama gerisini çözemiyorum dedi. Bu soru benim bir araştırma yapmama sebep oldu. Ve Kültür Bakanlığı'ndan çıkan Osman Hamdi Bey Sözlüğü diye bir sözlüğün içerisinde bu yazının anlamını yaklaşık 15 ay sonra buldum. Ve bir hazine bulmuş kadar sevindim. Çünkü her şeyin tepesine, en üstte, en yukarıya Osman Hamdi bir şey yazmış ve yazmış. Bakın ne yazmış.